U S D T stake için hangi borsaları öner-, önerirsiniz? U S D T stake'e bakiye koyabilir miyiz diye sormuş arkadaşımız. U S D T veya genel itibariyle, e, stable coin'ler diyelim. <clears throat> Evet, stable coin'leri stake'e koyabilirsiniz. Burada benim dikkate alacağım iki tane, e, etmen var. Ayı sezonu geçmiş. Kaç tane ayı sezonu geçirmiş daha önce? Hacklenme ve diğer itibar zedelenmeleri var mı? Şimdi bunlara baktığımda ben iki tane örnek buldum. Ee, öneri olmamakla beraber blockchain nokta com ve, e, M E X C. Bu iki borsaya yatırabilirsiniz arkadaşlar. Bu iki borsada tabii bir de getirim oranı. Yani, e, Eurobond'dan daha fazla verecek ki buna yatırmayı, bu riski almaya değmesi de gerekir. Bence bu riski almaya değer. M E X C yüzde on beş veriyor, blockchain yüzde on veriyor. Ve bu getiri tamamıyla, e, kupon getirisi, daha doğrusu dönemsel getiri. E, Eurobond'daki gibi ana paranın getirisi değil. Yani siz Eurobond'da mesela yedi yüz dolara bir Eurobond aldığınızda, e, o yirmi yıl sonra bin dolar vereceği için işte o üç yüz doları da, e, kaç, e, yirmiye bölüp o kadar sanki varmış gibi değerlendiriyor oranı hesaplarken. Eurobond oranını hesaplarken. Bunları daha önce anlatmıştım ben. Dolayısıyla da evet, bu riski almaya değer. E, bu borsalar hacklenirse, hesaplarınızdan paralar çalınsa bile F B I bunu iki üç sene içerisinde getiriyor. E, dolayısıyla da aldığımız risk paranın iki üç sene boyunca erişilemez olması riskini alıyoruz. E, bu riski almayı göz, gö-, bu riski göze alabiliyorsanız bu borsalara U S D T'nizi ve diğer veya diğer stable coin'lerinizi, e, blockchain nokta com yüzde on veriyor, M E X C yüzde on beş veriyor. E, bu borsaların hacklenme ve itibar zedelenmeleri yok şu ana kadar. E, diğer borsalara da baktığımız zaman hacklenen bütün borsalardan kullanıcılar bakiyelerini alabildiler. F B I eskiden beş altı senede buluyordu bunları. Şimdi bu süre azaldı. bir iki sene içerisinde, e, paranızı bulup size iade edecektir F B I. Dolayısıyla da evet, bunları şöyle diyelim. Toplam kriptodaki varlığınızın yüzde onunu geçmesin ve her biri de on bin doları geçmesin. Blockchain nokta com'a M E X C nokta bölüp yirmişer bin dolar en fazla. Toplam değerini de aşmamak. Yani mesela elli bin dolarınız varsa beş bin dolar yatırın buraya. Buralara. O beş bin doları da ikiye bölün. iki bin beş yüz, iki bin beş yüz bu iki yere yatırın. Eğer Eurobond yatırımı yapmak istemiyorsanız.
Başka bir arkadaşımız sormuş zannedersem Eurobond yapmaktansa almaktansa buraya yatırabilir miyim diye. Evet, dediğim gibi hacklenme riskini göze alarak e, bu risk yüzde yirmi civarıdır. Çok yüksek bir risk değil. Alınmaya, e, alınabilecek bir risk. E, yüzde on altıdan azını ben yok sayıyorum yatırım yaparken. yüzde yirmiden on altıdan yukarısında ciddiye alıyorum. yirmi civarı da evet bir sorun düşünüyorum. Yani öyle olursa böyle olur ha diyelim. Kendi kafamda kuruyorum. Dolayısıyla da e, burada baktığınız zaman evet bu borsalarda hacklenebilirler. E, ancak varlığınız yüksek olmazsa iki üç sene içerisinde F B I yüzde doksan oranıyla geri getirecektir paranızı. E, almaya değer bir e, risktir. Düşük miktarda benim şahsi görüşüm. Başka yerlerde olabilir. Ben kendi aramalarımda bunları buldum. E, ChatGPT'ye, Grok'a falan da sordum. Onlar da pek bir arama yapamadılar ama onlar da benzer şeyleri söylediler. Ben de kendim ara-, araştırdığımda yani hacklenme ve itibar zedelenmesi daha önce e, yaşanmış mı ve kaç tane ayı sezonu geçirmiş. İki tane ayı sezonu geçirmişse evet ayakta kalmışsa buralara artık güvenebilir ve kripto piyasası artık oturdu arkadaşlar. Eskisi gibi değil yani öyle. Yani şöyle düşün, iki bin bir krizi öncesinde Türkiye'de banka sahipleri bankalara gidip paraları çuvallara doldurup kaçıyorlardı. Böyleydi Türkiye'de bankacılık. Şu anda öyle bir şey yapamazlar diye düşünüyorum. Dolayısıyla da kriptoculuk da artık oturdu ve devam ediyor. Bu bankalara evet bakiye koyabilirsiniz.